Selam arkadaşlar, Ümit Play kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Ümit Play kanalıma video çekiyorum. Bir yıl oldu neredeyse. Hatta bir yılda geçmiş olabilir, farkında değilim. Neden? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bir yıl aradan sonra sizin en çok sevdiğiniz oyunlardan biri olan İnternet Cafe Simülatörü oynayacağım. Ama İnternet Cafe Simülatör'ün ikinci oyunu çıktı. Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. İlk çıktığı zaman aldım, dedim lan madem çıktı çekeyim videosunu falan dedim de sonra unuttum gitmiş öyle. O zaman sizi daha fazla bekletmeden videoya geçelim isterseniz. Evet, şöyle yeni oyunumuzu başlatalım. Tüm kayıtlı verileriniz silinecek, yeni bir oyun başlatılacak. Tamam, başlat abi. Bir bakmıştım ne var ne yok oyunda yeni ona ama çok da bakmadım yani öyle. İnternet kafe ismimizi girelim. Arkadaşlar çok güzel bir isim buldum. Kardeşler İnternet Kafe. Bu kim lan? Bu ne? Aa, karım. <laughs> Karım. Karıcığım. Ne yapıyorsun? Moral 25, mobilya yükseltme, çocuk yap. Çocuk yap. İşe gönder demek istemiştim. Yanlış oldu. Mobilya yükseltme. Mobilyayı yükseltirsek büyük ihtimalle morali yükselecek ama paramız var mı? Paramız ne kadar? Nereden? Toplam para 0. Paramız yok hanım. Biraz çalışmam lazım. Dolaba bakalım, dolapta ne var? Lan bir yemek yap. Allah Allah, ben işe gidiyorum. Kapatayım kapıyı da karıyı kaçırmasınlar. Çağıralım. Asansör çağırdım mı şu an bilmiyorum. Asansör gelene kadar karıyla... Asansör geldi. Asansör. Bire inelim. Şimdi internet kafenize gidin, haritayı açmak için M'ye basın. Tamam. Aa, güzel haritayı eklemişler. Bir önceki oyunda yoktu sanki, evet. Allah. Ne oluyor? Evet, selamünaleyküm. Abi merhaba. Merhaba ablacığım. Şöyle M'ye basarak internet kafemiz bu mu oluyor? Aynen. Buralar ne böyle? İkinci el dükkanı. Güzel. Kulüp. Orayı şey yaparız. Biraz para bulalım. Aa, Bitcoin düştü. Bitcoin'e hiç girmeyelim. Bitcoin şu an düşüşte. Burası neymiş? Aa, bu ne? Ne yazıyor burada? İnternet kafemiz burası galiba. Evet. İnternet kafeden başka her şeye benziyor maşallah. Yine temizlik olayı var. Temizlik olayı olmazsa olmaz. Bu ne? Şöyle mi koyuyoruz? Ha. Şöyle koyalım abi, sen kal orada. Ha, buna bilgisayar kurabiliyoruz. Tamam, bir tane sandalyemiz var. Nasıl döndüreceğiz? Ha, R, Q, tamam. Şunu şöyle kalsın. Onu hallederiz. Şöyle temizleyelim şuraları. Çöpleri.
Ayak izi de var artık. Ayak izi de eklemişler. Yani yetmezmiş gibi bir de ayak izi koyuyorlar. Sanki çok güzel bir şey de temizlik yapmak. Başka yok. Tamam. Bırakmak için sağ tuşu. Ama ortaya bırakmayalım abicim. Bak şöyle koyalım. Aa bak ne güzel oldu. Böyle kalsın. Havada kalsın. Tamam. Beyzbol sopamız var. Acil durumlar için söndürücü. Tamam. Demek ki yangın mangın çıkabilir. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Gücü açın, anahtarı kullanın. Anahtar. Tamam. Bilgisayar kasası, monitör, klavye ve fare satın alın. Zamazor'dan. Tamam. Bizim Zamazor duruyor. Güzel. Batmamış. Bilgisayarı başlatmak için space. Okey. Ya birader Allah aşkına ya. Şu oyunda bile bilgisayar yavaş açılıyor ya. Şuradan bakalım. Zamazor nerede abi? Zamazor burada. Tamam. Bilgisayar kasası, monitör ve klavye ve fare satın alın. Tamam. Aa güzel. Bu bizim makineler burada. Makinelerle mi başlasak yine ya? Ha, makine iyi para veriyordu ha. Değil mi? Bilgisayarla mı başlasak? Neyse bilgisayarla başlayalım. Masamız sandalyemiz var arkadaşlar. Monitörle başlayalım şöyle. Kaç paramız var ben göremiyorum ki abi. Ha, 2000 dolarımız varmış. Tamam ya yeter. Şöyle 350'lik bir alalım. Mouse alalım. Mouse da şöyle orta seviye bir şey olsun. Abi bu ne çöp ya. Mousepad'i boş ver. Onu sonra hallederiz. Ha, mousepad'e ne gerek var? Masa ne güzel kayıyor işte. Oha, VR falan da var. Çok iyi. Tamam alırız. Biraz büyütmemiz lazım. Almadık. Klavye bu iyi ya. O kadar çöp gibi durmuyor. Bunu yeter o şu anlık. Evet kasa. Bu çöp. Bunu alalım. Baksana abi bu alınır mı ya? Monitörümüz var. Mouse'umuz var. Klavyemiz var. Kasamız var. Tamam şu an sistemi kurmak için yeterli. Okey. Ürünlerin gelmesini bekleyelim. Bekleyeceğiz tabii lan, ne yapacağız? Başka Allah Allah. Yalnız monitörümüz güzelmiş ha. Baksana. Bu ne? Termometre tamam. 25 derece şu an iyi. Abi ilk günden de klima almayak yani ha. Sen de neyse alalım ya. Ya da almayalım boşver. Ne alaka lan? Ne oluyor? Ha bizim şey kargocu bu. Aa Allah razı olsun ya. Başka bir şey bulamadım mı abi ya? Allah kaçma lan dur. Gitti adam. Bu neymiş? Kasa. Onu kimse çalmasın da oradan abi. O kadar para verdik. Lan koyamadım. Tamam böyle kalsın o. Lan ne oluyor? Sen ne aldı o? Tamam bir şey almamış. Klavyemizi de koyduk. Şöyle koyduk. Lan doğru koydun değil mi? Evet sağ tamam. Abi bu nedir ya bu? Ana. Yeşil Trump. Güzel. Beyler burada bir şey yok yalnız. Bak burası bitiyor bak. Çıkmaz sokak. Yani istiyorlar bir de. Nereye bakıyorsunuz? Ben de geleyim şöyle. Ne yapacağız? Tamam güzel. Aha adamın kafası. Ananı. Ne oluyor lan? Haylaf. Dayı haylaf mısın sen? Beyefendi hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi. Lan ne oluyor? Adam masanın içine girdi.
Tamam dur açıyorum, dur dur bekle bekle bekle. Tamam. Nereden? Şuradan mı? Açtım. İstekler. Onayla. Geç mi kaldım? Özgürce oynayabilir. Dilerseniz şehirde dolaşarak bazı görevler alabilirsiniz. Uyuduğunuzda oyun kaydedilir. Tamam. Şu an sıkıntı yok değil mi? Adam kalktı mı? Geç kaldım falan bir şeyler dedi sanki ama yok, tamam oynuyormuş. Şimdi bak bak Matrix falan bir şeyler yapıyor. Neyse kolay gelsin. Ben bir şuralara bir göz atayım bakayım. Dayı sabahtan beri oynuyorsun ya. Kalk yeter ya. Biraz kafanı kaldır ya. Duvara yaslamayı yok öğrenim. Aa ver. Aa sağ lan. Aha öldüm. Ne oluyor? Arkadaşlar param verdi mi? Param nerede? Allah Allah ya. Lan boşu boşuna. Adam parayı <laughs> verdi, heyecandan öldük ya. Anasını satayım. Ne oluyor lan? Orada bir şeyler oluyor. Dur dur. Ne oluyor beyler? Oo yavaş. Ne oluyor? Aha benim param burada. Almalıyım paramı. Dur. Bir saniye paramı. Aa, ver. <laughs> Ver paramı ver. Paramı ver lan. Oğlum paramı ver paramı. Tamam lan tamam. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Abi bu nasıl bir bug ya? Lan paramı versene. Abi paramı ver abi. Allah Allah. Ey. Arkadaşlar alamıyorum. Şimdi dövsem alabilir miyim? Dur dur bizim beyzbol sopasını getireyim. Geliyor mu lan dükkana yoksa? Dur şöyle. Ver. Basılı mı tutuyorsun? Lan ver. Aa, bir şey yapamıyorum. Neyse ya dur şimdi döveyim ya. Benim beyzbol sopam nerede? Dövdüğüm zaman parası düşer inşallah. Lan ne? Adam nerede? Ha burada. Tamam. Aman ha. Para. Para. Dur arkadaşlar oyuna bir şeyler oldu. Bir saniye. Param nerede? Param gitti. Arkadaşlar ilk siftahımızı oyunun bug'ına kaptırdık. Ne oluyor? Tamam birisi daha geldi. Dur tamam sıkıntı yok. Şunu açalım da. İstekler onayla. Ha ben az önce niye öldüm? Aç falan mıydım ya? Açlıktan mı öldüm? Zaten karı sabah bir şey hazırlanıyor ki ne yapalım? Öldük. Açlıktan öldük. Gidip şurada bir şeyler yiyeyim ben. Ya dur Allah aşkına çık ya. Allah bana bir şey ver, bir şey ver. Allah ölüyorum ya açlıktan valla. Ver bir tane daha yiyeyim ya. Tamam. Dayı sen ne yapıyorsun? Evet. Ne oluyor? Ey! Bir saniye bir şeyler oluyor. Dur ses duydum. Ananı lan bilgisayar yanıyor. Ananı ölüyoruz. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Sönsene oğlum. Allah Allah. Param nerede? Param bir şeyler oldu. Aa.
Bunlar nereden düştü lan? Abi başımıza gelmedi kalmadı ya. Yemin ediyorum sana ya. Bunlar düşmüş, şunları takalım bari. Şöyle tamam. Bilgisayar çalışıyor değil mi? Helal lan valla sağlam bilgisayar yapmışlar ha. Tamam dur. Tamam arkadaşlar, yeniden hizmetteyiz. Gelebilirsiniz. Yerleri bir temizleyelim. Allah Allah ya. Vallahi moralim bozuldu arkadaşlar. Daha ilk günden başımıza gelmeyen kalmadı ya. Bayıldık, hastaneye kaldırıldık, öldük. Paramızı yediler. Bilgisayarımız patladı. Abi müşteri daha geldi. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Dur dur açıyorum bekle. Onayla. Şu az öncekinin parasını da almadık. Hem bilgisayarı patlattı şerefsiz hem de kaçtı gitti. Aa baş kutusu falan da var. Bunu da alalım. Bak belki baş falan bırakırlar. Otomatik kayar kapı. Aa çok iyi lan. Bayağı yükseltme varmış ha. Lan aa paramı paramız lan dur ne oluyor kalk. Geç geç. Gitti kaçtı ibne ya. Allah'ım yarabbim. Ulan bir kuruş kazanamadık daha ya. Şaka mı lan bu? Masaüstü. Onayla. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bak parayı vermeyip de kaçabiliyorlar. İğrenç bir yer demiş. Ulan hem parayı vermedi hem de iğrenç bir yer diyor. Senin ben var ya bulsam bir daha dur lan ben yüzünü unutmadım bunun. Bir gelsin. Dur tamam ver parayı. Parayı almak için space. Aa sağ ol. Teşekkür ederim. 12 dolar. Güzel para. 12 dolar ne kadar yapıyor lan? İyi para ha. Mavi ekran verdi. Sanırım burada bir virüs var. Ha bak bilgisayar çok şey olmadığı için. Ya ablacığım idare edin. Daha yeni açtık. Yükselteceğiz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ya. Ya aa sağ ol. Daha otursaydım biraz ya. Sağ ol. Allah razı olsun. 12 güzel. Arkadaşlar akıyor bu akşam maşallah. Akıyor. Birkaç tane de oyun makinesi alalım biraz. Aha kaçıyor. Dur. Neredesin lan? Sopam nerede? Sopayı al. Allah. Nereye kaçtı o? Aha burada. Lan bir de var ya gelmiş burada rol yapıyor. Ağzına sıçayım. Aa, bir de dövüyor beni. Utanmaz herif. Şerefsize bak. Ölüyorum. Aa. Abla ekmek ver, ölüyorum. Gel gel gel. Aman. Aa, oğlum bu iyi kavga ediyor ha. Tamam.
Suratını ırzını.
2 dolar. Ulan 2 dolar bilseydim o kadar az olduğunu vallahi hiç uğraşmazdım ya. Neyse.
Müşteri geldi mi? Aa dur bekle, geldim geldim geldim, sakin. Bekle açıyorum. Aa bilgisayar yanıyor. Lan yine mi bilgisayar yanıyor ya? Ver dur. Abi dur, sakin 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 sakin. Söndürüyorum. Patlama, gözünü seveyim patlama. Patlama dur. Oh patlamadı vallahi. Vallahi patlamadı. Çok korktum ya. Şunu nasıl, bu işe yarıyormuş ya. Bundan bir tane daha alalım. Ablacığım az önce farkında mısınız bilmiyorum ama bilgisayar yandı. Bir sıkıntınız var mı sizin? Şöyle bir... Aa öldüm. Arkadaşlar yine öldüm. Ben niye sürekli ölüp duruyorum lan? Bunu bilen varsa bir yazsın <laughs> arkadaşlar yorum valla. Bizim karı ne yapıyor ya? Senin moralin hiç yükselmiyor galiba. Dur bakalım. Moral %5. Git ne yapayım Allah Allah. Sen de var ya. Bir moralin. Dükkan ne oldu acaba? Dur dur geldim. Geldim abi. Onayla. Şuradan bir şey sipariş veriyorduk bak. Sinir oldum ha. 1400, 1200, 1345. Şimdilik şundan alalım bak, yıldızı da iyiymiş. Sipariş ver. Yetersiz baki. Abi paramız yok. Oradan yangın söndürücü falan da almamız lazım. Bitmek üzere. Oyun makinesi alacaktık değil mi? Aa burada ucuzları da varmış. Tamam ya, ben pahalılarına bakıyorum ya. Ben pahalılarına bakmışım. Şöyle 3 seviye bir şey alalım. Sepeti onaylayalım. Gelsin. 500 dolar paramız kaldı. Ver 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 abi. Kusura bakma ya, beklettik. <laughs> Vallahi. Adam ayıp oldu ya o kadar. Neyse. Arkadaşlar paramız yok. Bir tane şöyle kutu mutu açılım bir şey mi yapsak ya? 299'luk açalım bir tane. Şundan açtık, ne geldi? Gibi bir şey geldi. Bu ne? 50 dolar. Anasını satayım, tekrar mı açsak? Bütün parayı batıracağız galiba. Bizim kargo da geldi bu arada. O bıçak geldi. 110 dolar. Güzel. Güzel diyoruz da 10 dolar kar ettik. Neyse. Dur dur geldim, tamam dur. Şu bir müşteri bilgisayarı açayım, geliyorum hemen. Oyun makinemiz geldi arkadaşlar. Onu da bir kuralım. Ne oluyor? Aa, terbiyesize bak. Lütfen kalkar mısınız hanımefendi? Dövmemiz mi gerekiyor bilmiyorum. Dövmeyelim lan. Yani kötü şeyler izliyor diye şöyle mouse'u alırsak belki kalkar ha. Tamam. Paramı da ver. Paramı ver.
Paramı ver. Git. Burası aile yeri. Öyle şeyler izlenmiyor. Hadi. Versene lan paramı. Alamıyorum. Dur ablacığım bir izin ver. Heh. Tamam sağ ol. Teşekkür ederim. Tekrar bekleriz. Ben şuradan kargomu alayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu video normalde 30 dakikaydı. Ben 15 dakikaya indirdim. Kalan 15 dakikasını da isterseniz yorumlara yazarsınız. Ben yine de atacağım. Yazsanız da yazmasanız da ben yine de o videoyu atacağım ama siz yine de yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.